Herkese merhabalar, Röportaj Durağı kanalına hoş geldiniz. Bu sefer biraz farklı bir içerikle karşınızdayız. Normalde yurt dışında üniversite okuyan konuklarla yapıyorduk ama bu sefer Türkiye'de üniversite okuyan bir konukla beraberiz. Bugünkü konuğumuz Sayın Muhammed Eren Ağaç, Erciyes Üniversitesi'nde Çin Dili ve Edebiyatı öğrencisi ve kendisi yaklaşık bir 5-6 aylık bir süre diliminde Çin'de bulundu. Ve bugünkü röportajımızda hem okuduğu bölümden hem Çince dilinden hem de tabii ki Çin'de yaşamını bizimle paylaşacak. Öncelikle teşekkür ediyorum serimize katıldığınız için.
Ben
Sizi tanıyabilir miyiz başlamadan önce?
tabii ki söylediğin gibi ben Muhammed Eren Ağaç, Kayseri Erciyes Üniversitesi Çin Dili ve Edebiyatı Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda geçen sene koronavirüs vakaları görülmeden önce Çin'deydim. Orada 6 aylık bir eğitim aldım. Shandong eyaletinin Jinan şehrinde. Shandong Finans ve Ekonomi Üniversitesi'ydi okulumun adı. Bu şekilde seninle tanıştığım için de çok memnunum.
Çok teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde. O zaman şimdi okuduğunuz bölümden bahsederek başlayalım. Çin Dili ve Edebiyatı bölümünden genel olarak bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Çin Dili Edebiyatı bölümü Çince öğrenmenin yanı sıra Çin tarihini, edebiyatını ve kültürünü öğrenebildiğiniz akademik bir bölüm. 4 senelik bir bölüm, lisans bölümü. 4 senelik eğitimin sonucunda tez çalışması yaparak mezun olabiliyorsunuz. Aynı zamanda okulumuzun kardeş okulları vesaire aracılığıyla da Çin'e öğrenci gönderme olayı mevcut. Bu şekilde Çin'e gidip Çin'de de eğitim alabiliyorsunuz. Bu bölümden mezun olduğunuz zaman tercümanlık da yapabilirsiniz. Akademisyen olarak da çalışmaya devam edebilirsiniz. Aynı zamanda kendi hobilerinizle Çince'yi birleştirerek hobilerinize uygun bir meslek de edinebilirsiniz. Kısaca bu şekilde bahsedebilirim.
Anladım, tamamdır. Peki Çince öğrenirken hiç zorlandınız mı?
Tabii ki çoğu insanın da düşündüğü gibi Çince dünyanın en zor dili olarak görülüyor. Hatta hayat mı zor Çince mi diye de sürekli şakası yapılır. Çince tabii ki çok zorlayıcı bir dil. Fakat ne zaman ki Çince'yi hayatınızla birleştirirseniz, yani bunu da şöyle bahsedeyim. Mesela dinlediğiniz müzikleri Çince müzikler olarak seçerseniz, izlediğiniz filmleri de Çince filmler olarak seçerseniz olabildiğince kolaylaştırabilirsiniz. Ama tabii ki zorlukları da var. Özellikle yazı yazması, ayrıca alfabesinin olmaması, her nesneyi farklı kelimelerle tanımlamamız, bunlar zorlayıcı faktörler.
Tamamdır. Peki şimdi hazır Çince'nin konusu açılmışken sizden birkaç Çince kelime alabilir miyim? Mesela benim bildiğim ni hao var. Merhaba. Benim başka bildiğim yok ama şu anda ama birkaç kelime alabilir miyiz sizden?
Tabii ki ben şöyle günlük hayatta kullanabileceğiniz çok basit birkaç tane örnek vereyim. Bunları normalde biz Çince'de tabii ki telaffuzlarını çok farklı boyutlarda yapabiliyoruz ama normal hiç Çince eğitimi almayan bir insanın söyleyebileceği şekilde söyleyeyim. Ni hao dediğin gibi merhaba demek. Ayrıca da jia hao diye bir kelimemiz var. Bu da herkese merhaba anlamına geliyor.
Huanying diye bir kelimemiz var. Hoş geldiniz demek. Aynı zamanda biraz daha kullanabilecekleri, belki kullanıp hava yapabilecekleri cümle ve kelimelerden örnek verecek olursam. Wo Jiao, Eren, benim adım Eren demek. Bu şekilde kısaca geçebilirim. Varsa sormak istediğin kelime tabii ki elimden gelince çevirisini de yaparım.
Tamam. Ben şu kelimeyi merak ediyorum. Yani mesela Çince görüşürüz nasıl deriz mesela?
Tabii ki Çince'de görüşürüz Zaijian şeklinde söyleniyor.
Zaycı mi?
Zaijian. Evet, Zaijian şeklinde söyleniyor. Tabii ki bu şimdi Çinliler birbirini gördükleri zaman ni hao şeklinde bir merhabalaşma ya da Zaijian diye bir güle güle anlayışında değiller. Genelde Çinliler de hello şeklinde ya da bye bye şeklinde muhabbetlerini başlatıp bitiriyorlar.
Hı hı, tamamdır. Teşekkür ediyorum. Peki, az önce de bahsettiğimiz gibi siz yaklaşık bir 6 ay bir Çin'de bulundunuz.
Rica ederim.
Çin'de yaşam nasıldı ve hani sizin gittiğiniz zamana göre bakacak olursak orada yaşam maliyeti ne kadar oluyor? Mesela Türkiye ile kıyaslandığı zaman.
Hı hı. Evet, şimdi öncelikle Çin'de yaşamdan birazcık bahsedeyim. Türkiye'de yaşayan çoğu insanın aklına bazı sorular, bazı ön yargılar tabii ki oluşuyor. Bunlardan en büyüğü de sanırım yemek olayı. Çin'e gittiğinde ne yiyeceksin, nasıl yaşayacaksın orada vesaire gibisinden. Bunu bizim de YouTube kanalımız ve Instagram sayfalarımızda oldukça bahsediyoruz. Burada da kısaca bir özet geçmiş olayım. Şimdi Çin'e gittiğiniz zaman asla ve asla böyle her yerde böcekler, ahtapotlar, yarasalar vesaire görmüyorsunuz. Olabildiğince fazla şekilde helal restoranlarda mevcut. Aynı zamanda Çin yemeklerinin de helal olanları ve düzgün, hani düzgün diye tabir edebileceğimiz yemekler de mevcut. Bu yüzden yemek konusunda kimsenin bir korkusu olmasın. Onun haricinde tabii siyasi olaylardan dolayı gelen sorular var. İşte Türkleri seviyorlar mı? Türklere kötü davranırlar vesaire gibisinden. Türklere kötü davranmıyorlar. Türkleri çok seviyorlar. 2018 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam bir Çinli şarkıcı Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de bir şarkı çıkardı. Şarkının içinde bir cümle vardı. Seni romantik Türkiye'ye götürmek istiyorum diye. Ve bu şarkı sözünü kullanırken de arka planda Türkiye'deki Kapadokya'da gördüğümüz sıcak hava balonları, Türk dondurması ve ayrıca işte Kapadokya'dan değişik görsellerle desteklenmiş içerikler bulunuyordu. Bu videodan sonra bir sonrası senesinde 3 katı turist akını gerçekleşti Türkiye'ye. Yani Türkiye'yi de çok seviyorlar, Türkleri de çok seviyorlar. Hatta Çince'de sorduğun bu Çince kelimeler olayında bir şeyle anlatayım bunu da. Ni shi nali ren diye bir kullanım vardır. Nerelisin anlamına gelmektedir. Tuarçi Türkiye demektir. Ve biz bunu Türk olduğumuzu Tuarçi diyerek söylediğimiz zaman "A, romantik Türkiye mi?" diye dönüşler alıyoruz. Bu yüzden Çin'de çok rahat bir yaşam sürebilirsiniz.
Tabii ki ekonomi boyutu biraz daha insanların düşündüğü şey. Çünkü yurt dışında eğitim malum çoğu ülkede pahalı olabiliyor, cep yakabiliyor. Çin'deki eğitim fiyatlarından bahsedecek olursam okuldan okula tabii ki bu eğitim fiyatları değişmekte. Çin'in çok ucra bir köşesine gittiğinizde çok ucuz bir eğitim alabilirken Şangay, Pekin gibi herkesin bildiği, adını duyurmuş olan şehirlerde eğitim olabildiğince pahalı. Benim aldığım eğitim ücreti ise 13-14 bin TL civarına denk geliyordu. Bir sene için söylüyorum bunu. Eğitim artı konaklama parası buna dahil. Tabii ki ben hani burs almıyordum, onun haricinde cebime herhangi bir para girmiyordu. Fakat Şanghay'a, Pekin'e giden arkadaşlarım ceplerine 3-4 bin yuan para koyulup hiçbir şekilde okul yurt masrafı vermeden de eğitim görebiliyorlardı. Bu şekilde anlatayım. Sokaktaki harcamalarımızdan çok kısa şekilde bahsedecek olursam, Çin gerçekten bütün insanlara hitap eden bir ülke. 5 yuan'e de, yani 5 TL'ye denk geliyor hemen hemen, TL ve yuan arasında çok fazla fark bulunmamakta. 5 yuan'e de karnınızı doyurabilirsiniz, 100 yuan'e de doyurabilirsiniz. Bu biraz sizin yaşam kaliteniz ve kendinize sunduğunuz imkanlarla alakalı.
Hı hı, tamamdır.
Bu şekilde.
Peki, o zaman şimdiki sorum hem Çin'deki yaşamınız hem de okuduğunuz okul hakkında.
Tabii ki.
Bu iki konu içerisinde ki adaptasyon süreciniz nasıldı? Yani hani sanırım çok fazla zorlanmadınız. Hani ufak tefek zorluklar dışında ama hani birazcık daha detay alabilir miyiz sizden?
Tabii ki burada asıl sormak istediğin şey Çin'e gittiğimde nasıl adaptasyon sürecim gerçekleşti, nasıl vesaire.
Aynen.
Şimdi Türkiye'de zaten 3 sene Çince eğitimi almıştım. O yüzden hani Çinceme bir nebze güveniyordum. Oraya gittiğimde aç kalmazdım yani. Öyle bir güvenim vardı. Fakat ister istemez bambaşka bir kültürü deneyimlemeye gittiğiniz için içinizde bir korku oluyor. İstanbul Havalimanı'ndan Çin'e doğru yolculuğuma çıktığımda hiçbir şey hissetmiyordum. Böyle hani bir ölü gibiydim açıkçası. Ama Çin'e gittikten sonra anında bir korku oluşmaya başladı. Karşımda Çinlileri gördükten sonra nasıl taksiye bineceğim, taksiciyle nasıl muhabbet edeceğim, nasıl adresi tarif edeceğim, bu bile çok büyük bir korku haline gelmeye başlamıştı. Fakat aradan bir hafta geçtikten sonra kendimi dışarıya attığımda Çinlilerle olabildiğince konuşmaya çalıştım ve zamanla bu korkumu yendim. Adaptasyon süreci yemek konusunda çok aşırı seçici bir insan değilim ama tabii ki helal ürün yemek istiyorum daimi olarak. Helal ürün bulacağım noktaları da keşfettikten sonra Çin'de hiçbir zorluk yaşamamaya başladım. Aynı zamanda tabii ki bu biraz da şans işi de diyebiliriz. Şanstan ziyade kendi harcadığınız emek de burada ayrı bir faktör. Siz ne kadar Çinlilerle iletişim kurarsanız, ne kadar Çinli arkadaş edinirseniz o kadar kolay bir süreç yaşıyorsunuz Çin'de. Çünkü kaybolsanız dahi Çinliler gelip sizi bulabiliyor. Ya da paranız kalmadığı zaman Çinliler gerçekten çok yardımsever bir topluluk. Hani ülkemizde lanse edilenin çok aksine hani böyle Çok baskıcı bir toplum yapısı görmüyorsunuz. Bu baskı genelde siyasi politika bakımından bir baskı var. Ama halk olabildiğince sıcak, yardımsever, bu şekilde tanımlayabilirim.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Şimdi o zaman spesifik bir soruyla devam edelim. Çince öğrenen veyahut Çince öğrenmek isteyen öğrencilere neler yapmalarını önerirsiniz? Çünkü hani bildiğiniz üzere Çince'de kullanılan alfabe bizim hakim olduğumuz alfabeden çok farklı. Tabii biraz da zorlayıcı.
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim, Çince'de öncelikle alfabe yok. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor.
Karakter diyeyim, alfabeden ziyade karakter diyeyim.
Çünkü evet, karakterler var. Bu karakterler genelde işte A, B, C, D, E tarzı harfleri temsil etmiyorlar. Telefon için ayrı bir karakter varken şapka için bambaşka bir karakter var. O şekilde anlatayım kısa özet olarak. Çince öğrenecek insanlara öncelikle kesinlikle yazı yazmayı çok seviyor olmaları gerekiyor. Çünkü Çince karakterleri sürekli yazarak ezberleyebileceğimiz ve çalışabileceğimiz bir dil. Aynı zamanda sevdiğiniz işi yaparsanız ömür boyu çalışmazsınız diye Konfüçyüs'ün bir sözü vardır. O yüzden sevmeniz de gerekiyor tabii ki. Aynı zamanda konuşmanın başında da söylediğim gibi dili ve yaşamınızı birbirine karıştırmanız gerekiyor. Yani günlük konuşmanızda örnek olarak şöyle pratik taktikler verebilirim. Mesela yemek isimlerini buzdolabınızın üstüne yapıştırırsanız siz oradan her yemek almaya gittiğinizde Çince karakterleri daha kolay ezberleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kelime ezberi yapıyordum ki normalde ezberim çok kötü olan birisiyimdir. Fakat tam aksine de dil bölümünde okuyorum zorlanmama rağmen. Bu şekilde dediğim gibi yani asıl faktör şu, birinci olarak seveceksiniz, ikinci olarak da hayatınızla ilişkilendirmeniz gereken bir dil olduğunu düşünüyorum.
Anladım, tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Sorularımız bu kadardı. Katıldığınız için tekrardan çok teşekkürler. Bilgilerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ediyorum Deniz. Seninle tanıştığım için çok memnun oldum. Umarım erken yaşta başladığım bu yolda yüksek başarılara imza atabilirsin.
Umarım,
Biz de destek vermeye devam edeceğiz elimizden geldiğince.
umarım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Size.